Oyun Manyağı kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Abi git be. Bugün sizlerle beraber Arrow
Arrow Battle
of Stickman oynuyoruz. Arrow is gonna be Bırak onu. Şaka yapıyor. Hadi başlayalım.
Seni öldüreceğim.
Ben sana headshotları doyurmazsam.
Birinci headshot. Aa, öyle bir şey yok. Nişan alıp atabilirsin.
Anam ne oluyor? Headshot geliyor mu gelmedi? Headshot geliyor mu gelmedi, üstüne geçti. Headshot. Headshot. Yine sana headshotları doyuyorum. Hadi be. Oo! Sana doyurdum headshot'ı. Aa.
Sus lan.
Al.
Yani
Hadi be. Oha, nereye gitti? Aa. Ama sen haksızlık yapıyorsun.
Sürekli karnına çalışıyorum.
Aa.
Karnından götüreceğim. İkili headshot yaptık.
Oradan da vurayım mı seni?
Ha, bok vurursun.
Vuruyorum bak, vuruyorum. Hadi böyle gelmedi. Geliyor.
Ananı avradım. Ayağına gir.
Girmedi.
Hadi o girer kafana.
Aa. Bence okları birbirine çarptırma yapsalardı. Geliyor. Geldi. Geliyor. Gelmedi. Geliyor. Gel. Üstüne geçti. Geliyor. Aa, ayağımı vurdum.
Ah.
Ayağımı vurmayacaktın şerefsiz.
Ah.
Küçük oğlan, ayaklarımı vurmayacaktın. Benim güzelcik ayaklarımı vurmayacaktın. Al sana.
Sen kimsin lan, çıkıp vuruyorsun?
Bak buradan da vururum. Bak seni buradan da vururum. Aa, aa, aa. Oha, ikili headshot.
İkili headshot vurdum. Aa, da o girseydi ya.
Aa. Hadi. Bir kez daha vurayım. Aha, bir kez daha vurayım. Ah. Aa.
Evet. Sen bir. Vurdum.
Aa.
Ben bir vuramıyorum. Oho.
Ya bir tane hızlı yapıyorsun, o zaman ben de yaparım.
<laughs> Tutturamıyorsun ama sen hızlıca kafana.
Oha!
Aha! Koydu. Ya dur la.
Aa bitti, ben kazandım. Ananı satayım.
Kaçta ok atıyorum. Ah tamam bir.
Oh!
Oha!
Geliyor. Nişan alarak yap, nişan alarak yap, nişan alarak yap. Ananı satayım.
Kalbine soktum mızrağı. Ya o eşyaları gömdürüyor ki çocuk. Bu oyunda pro çocuk. İki kere daha alabilirse ki alamayacağım.
Ok alırsın. Ananı al sana.
Ya hiç. Gel git lan.
Arkadaşlar çekip çok kötü bir şey oldu. Babam geldi. Biz de videoyu durdurup durdurup bakalım başlıyor tekrar.
Ya bir dur dur ben yerimi alayım.
Acaba yerin gardını al yanlışlıkla. Almadım gardını yanlışlıkla. Buyur.
O senin kafana girer, girmezse benim adım Kral Baba değil.
Girmedi, kral baba değil. Ananı. Ben de burada ne var? Oha, headshotları görmüyorum.
Bir de atla beş görüyor.
Ne? 360 no scope. Arkadaşlar yine babam geldi. Üzgünüz. Al sana.
Gerizekalı ne bağırıyor?
Çok güzel vurdum ama kafandan. Yeah.
Videoyu durdurduğumda ben seni kafana uçurdum ama.
Yuhuu.
Okuna da vurdum orada. Videoyu durdurdum.
Hop Allah. Hop Allah. Hop.
Kalbine soktum bunu. Headshot off.
Uuu,
Oha!
Lan 4 4 kaldı. 4 kaldı. Aa! 1 2 3 kaldı. Onu hemen öldürmeliyim. Aha öldürdüm.
Aa!
Geliyor.
Oraya kaf.
Size oku kalmadı.
Ha, ok kalmadı. Ben de ok sınırsız.
Headshot aldım. Aa bitti. Ben kazandım. Yaşasın.
Tekrar.
Öyle bir şey olsa ben de yaparım.
Tamam o zaman nişan alacağım. Ben seni bir iki kere öldüreyim.
Ay gidiyoruz kalıyorum. Nasıl bir kasmayı be? Kelle gitti.
Kelle paça çorbası mı yapacağım lan benim kellemden?
<laughs> Evet.
Bunun için mi öldürüyorsun kellemi?
<laughs> Aa, ben eğlendim lan ben de.
Al. Ben senden kan çorbası yapmaya çalışıyorum.
Kan çorbası mı?
Çocuğumuz da ya.
Pancar çorbası olmasın o.
Yok, kan çorbası kan.
Aa.
<laughs> İkili girdi. Oha.
Ya sen bana nişan almadan yapıyorsun.
Abi atıyorum gelirse. Oha, ayağına girdi.
Abi headshot yatıyor bana göre.
Yeter la.
Anam. Aa.
Hadi ya o girsin be. Bu girsin gari. <laughs> Girdi. Oha. Oha ama sen
Seni videomda izleyeceğim Eymen. Kral bu. Seni videomda izleyeceğim.
Ya ama sen nişan almadan yapıyorsun.
Nişan alarak yapıyorum.
Hadi girsin o girsin biri girsin.
Aa.
İkisi de girsin. Hadi girsin girsin girsin. Hadi gir. Hadi biri gir ya. Gir gir gir. Giremiyor ya. Hadi gir. <laughs> Neyle sıkıyor gece. Hadi biri git biri girsin. Kalbine girsin.
Kalbime girdi okum.
Sen nasıl bir rastgelecisin? Rastgele attığında da tutturamıyor ha. O kadar şey. Rastgele attığında tutturamıyor. Çok daha çok devam etsene rastgele atmaya ne olur. Ne olur devam et. Ya devam etsene, niye nişan alıyorsun niye? Yedi.
Ana!
Eşitlik. Draw olmamalı, draw olmamalı. Draw
Draw oldu, draw oldu, draw oldu.
Ya draw oldu ya. Draw oldu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte gelmeyi unutmayın. Daha fazla böyle video sizleri beğenmeyi söylemeyi. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.